Francesco'ya dikkatli bakın. Yarış başladığında sadece bir leke göreceksiniz. Si, si, kimse Francesco kadar fantastiko ve iyi olamaz. Aa, Francesco acayip enerji dolu. Francesco'dan kaç. Alın size sahte arabalar.
Roket fırlatıcı aldım.
Grazie, arrivederci. Gelecek sefere nazik olmayacağım.
Uyarı. Yüksek seviye silah oyunda.
Mıymıntı seni. Artık büyük hareketler zamanı. Bir rakip daha gitti. Oh. Mamma mia. İşte gidiyorum.
Roket fırlatıcı aldım.
Adeta şiir gibi. Hayır. Tabii ki Francesco'nun gücü tam. Bu hiç şaşırtıcı değil. Bunu Francesco'ya yapamazsın.
Yağ birikintisi aldım.
<laughs> Bellissima. İşte gidiyorum. Adeta şiir gibi. Artık gitme vaktin geldi. Marlo. <laughs>
Uyarı. Yüksek seviye silah oyunda.
Ne? Bu imkansız. Oh.
Uyarı. Yüksek seviye silah oyunda.
Artık bir daha Francesco'ya bulaşmazsın. <laughs> Hey, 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 muhteşemim. <laughs>
Maç.
Nereye gittiğime dikkat etmem gerekmez. Nereden geldiğimi bilmem.
Bitiş çizgisinden sana bir kart atarım. Seni artık geride bırakmak zorundayım.
Uyarı.
Bütün bayanlar sizin için bu.
Yüksek seviye silah oyunda.